Bu, yapacağın ve olabileceğin her şeyin hikayesi.
Yaşamak ve öğrenmek birbirine öylesine bağlıdır ki, sanatın zarafetiyle yaşamın inceliklerini buluşturacaksın bembeyaz bir sayfada.
Kim bilir, bir İdil Biret yeteneğiyle dünyaya değecek parmakların. Belki de yalnızca çok sevdiğin şarkıyı söyleyeceksin beraberce. Ses olacaksın.
Yeni dünyada iletişim kurmak her şey demek. Eğer hedefin büyükse dünyayla birlikte sen de aynı dili konuşacaksın.
Bu topraklarda yeniden yeşerecek Aziz Sancarlar.
Belki kimsenin daha önce görmediği bir şey icat edeceksin. Unutma, Anadolu birçok bilim insanı yetiştirdi. Biri de sen olacaksın.
Rakibinin karşısında rekor kıran bir sonraki şampiyon neden sen olmayasın?
Buradaysan eğer, başkalarına doğanın ve insanın içindeki güzellikleri görmelerine yardımcı olabilirsin.
Hayallerin büyük olacak. Hayat senin. Ve sen burada olduğun için her şey mümkün.